Geyik avlayacak arkadaş sana.
Ne geyiği canım, ne geyiği. Balık avlayacağım. Bu sırada sen de çalı çırpı topla. Ya da sen dur. Adanın erkekleri olarak biz hallederiz. Değil mi Yamancığım?
Hallederiz hallederiz tabii de sen şu ateşi nasıl yakacaksın çok merak ediyorum.
Söylemem. Meslek sırrı.
İnan.
Ya kaçmasanıza ya. Ya acıktık diyoruz. Niye anlamıyorsunuz ya? Allah Allah. Ya kardeşim. Bak sizi biz yemezsek gidecek bir Yunus balığı yiyecek. Niye direniyorsunuz anlamıyorum ki ya. Oğlum hadi be. Millete rezil etmeyin beni. Hadi be.
Av çok iyi gitmiyor galiba.
Mızrağı deniyorum. Acelemiz mi var ya?
Sence?
Hayır yani o kadar acıktığınızı bilsem. Neyse neyse siz durun ben hallediyorum şimdi. Bak bak. Ulan son anda şöyle bir şey yaptı yoksa var ya ciğerine yiyordu mızrağı ha.
Hmm. Neyse dur. Ben de şuradan sana doğru kovalayayım da sana doğru gelsinler.
Kovalama kovalama kaçarlar.
Ulan sana doğru kaçacaklar işte.
O zaman böyle brrrr yapman lazım. Yapabilecek misin?
Ya sen bana laf yetiştireceğine işine baksana be.
Sen ne yap biliyor musun? Çık şöyle güzel bir gölgeye otur. Güneşten koru kendini ben hallederim. Tamam mı?
Sen bilirsin. Ama balık gelmezse kısa çöp çekeni yeriz, bilgin olsun.
Ha komik. Ulan herife bak. Yaman mı yamyam mı belli değil ya. Allah Allah.
Karıcığım sen salatayı hazırla, ben geliyorum.
Yakabilecek misin böyle?
Mustafa ile küçükken ateş yakardık böyle. Ama onlar çakmak taşıyla galiba.
Ver istersen, yorulma, birazcık da ben deneyeyim.
Geri zekalı. Kardeş! O öyle yanmaz. Öyle yaparsan taş yanar kardeş.
E iyi de siz küçükken Zeliş'le yakıyormuşsunuz böyle.
Çok teessüf ederim Zeliş. Şahsi anılarımızı böyle paylaşıyorsun ulu orta. Şaka şaka. Dur dur. Bekle.